Eşlerimiz vallahi çok şey istiyor. Eşlerimiz çok şey istiyor. Saçını süpürgetsen üç yüz altmış beş gün seni düşündüm ey karıcığım desen der altı saati ne yaptın lan herifler. Maalesef böyle. Hani şerif var. Doğruya konuşalım. Bak ben burada bayanları şey yapmıyorum ama yaratılış icabı yani biraz kocalarına karşı hadis-i şerifte geçtiği üzere nankörlük yapıyorlar. Yunkirnel aşire buyuruyor hadis-i şerifte. Yunkirna, inkar ediyorlar. Nankördürler. Bin tane iyilik yap, ufak bir zellen olsun. Bırak hata. Bırak hata. Ufak böyle bir böyle boşluğa düş. Var ya elli yıl geçse bile unutmaz. elli yıl geçse unutmaz. Der elli yıl böyle yaptın, şöyle yaptın. Ulan ben elli yıl ne? Dün ne yediğimi hatırlamıyorum.
Evet, maalesef biz bu filmi gördük. Başında aslan çıkıyor. Daha evvel gördüğümüz bir kabusun tekrarı, tekrarlanıyor mu acaba sorusunu bugün gündeme taşıyan ve bize farkında mısınız dedirten kişi Yeni Çağ Gazetesi'nden Tolga Şahin. Kamu kaynakları tarikat yurtlarına böyle aktarılıyor demiş. K Y K yurtları yüzde seksen sekiz oranında dolu. Özel yurtlar pahalı, dolayısıyla öğrenciler vakıfların yurtlarına yöneliyorlar. İşte biz bu filmi gördük. Kimin yurduna yönelmişlerdi daha evvel? Ee, bakanlığın verdiği beslenme ve barınma yardımı ise direkt bu vakıfların ceplerine gidiyor. Sağ olsun Tolga Şahin bir tehlikeye karşı bizi uyarıyor. Daha evvel yaşadığımız ve bedelini on beş Temmuz'da çok ağır bir şekilde ödediğimiz bir tehlikeye.